İçsel dinginliğinizi nasıl sağlıyorsunuz? Bu konuda yorumlarda görüşelim. Ben içsel dinginliğimi genelde sabah ve gece dua ederek sağlıyorum. Gece tam yatmadan, uyumadan önce. Sabah da uyanır uyanmaz, yataktan kalkmadan önce mini böyle bir kendime dua edip öyle kalkıyorum. Bazıları meditasyon falan yapıyor, bazıları egzersiz yapıyor. Değişik şeyler yapanlar var. Kendi dua rutinimi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bende çok işe yaradı. Umarım size de faydalı olur. Giderek hani hayat zorlaşıyor ya ve bu hayat zorluklarında evlilik olsun, çocuklar olsun, iş rutinlerimiz olsun, evimizin birliği, bütünlüğü olsun. Hani herkes illa bir şekilde zorlanıyordur. O yüzden ben Rabbime hep şöyle dua ediyorum. Allah'ım benim hayatımı kolaylaştır. Hem bu dünyamı hem ahiretimi bana kolay eyle. Çok çok kolay eyle. Bana bu hayatı ve ahiret hayatımı yaşanılabilir kıl. Kolaylaştır Rabbim diye dua ediyorum ve bu duayı unutmadığım sürece, bu duayı günlük gece yatmadan ve sabah kalktığımda ettiğim sürece o günüm özellikle daha kolay, daha yaşanılabilir oluyor. Ummadığım kolaylıklar oluyor. Bazen de böyle Rabbimden şöyle dua ederek bir şeyler istiyorum. Diyorum ki Rabbim bana bazı yardımcılar yolla. Yani maddi manevi ne yardımcı kılıyorsan hani benim hayatımı kolaylaştırıcı bana yardımcılar yolla diye dua ediyorum. Bazen de öyle oluyor ki hani hiç ummadığım bir dostum, bir arkadaşım bana o gün ummadığım bir iyilik yapıyor ve hayatımı kolaylaştırıyor. Bana onun aklına gelmeyecek bir yardım etmiş oluyor. Belki o onun için çok kolay, çok basit bir şey ama ben biliyorum ki o benim ettiğim duadan dolayı veya ettiğim duadan sonra bir bakıyorum ki hani ah duam kabul olmuş, bu işe yaramış ve o arkadaşım belki şimdiye kadar hiç yapmadığı iyilik, aslında hani yapısında iyilik yapmak var ama sonradan benim hayatımı, benim ettiğim o duadan sonra kolaylaştırıcı bir şeyler yapmış ve ondan sonra benim hayatım akışına girmiş. Bu şekilde siz de hani dua rutinlerinize bunları eklerseniz, küçük basit şeyler ama unuttuğumuzda bizim için zorluklar oluyor. Ben de burada insanlara katkı olmak istiyorum ve onların hayatlarını da kolaylaştırmak istiyorum. O yüzden bu dua rutinimi sizinle paylaşmak istedim. Katkı olsun inşallah. Hoşça kalın.